Türkiye'de ilk ve tek. Yani şu anda e, insanla çalışan e, laboratuvar olarak ilk ve tek. E,
Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Lokman Öztürk ve Doçent Doktor Okan Bilge, Türkiye'de ilk defa Haziran ayında uygulamaya başladıkları plastinasyon yöntemiyle tıp fakültesi öğrencilerine daha iyi bir görsel eğitim ve materyal sunabilmeyi amaçlıyor. Plastinasyon olarak bilinen bu yöntemde kadavradan alınan organların içindeki sıvı emdirme yöntemiyle negatif basınç altında alınarak yerine silikon veya polyesterden oluşan materyaller konuluyor. Plastik görünümünde gerçek organların kullanıldığı bu yöntem sayesinde öğrencilerin yapay model üzerinde gözlemlemekte zorluk çektikleri detayları gerçek insan organları üzerinde rahatlıkla gözlemleyebilmesi sağlanıyor.
Gelecekteki perspektifimiz e, her şeyden önce biz sadece tıp diye düşünmeyelim. Hemşirelik, sağlık, diğer sağlık e, bilimleri alanında hizmet veren yan e, öğretim kurumları, bunların hepsine e, plastinizasyonda yararlanılabilir. Eğer bu şekilde düşünülürse, yani sadece tıp değil de e, işte hemşirelik, diş hekimliği ya da diğer işte beslenme, diyetetik, e, bunun gibi eczacılık, bunun gibi birçok şeyde bu materyallerden çok sağlıklı ve çok uzun süreli ve çok da gerçek olarak yararlanılabilir. Genişletilmesi gerekir.
Eskiden kadavraların korunabilmesi için formaldehit havuzlarında muhafaza edilmesi gerektiğini belirten Doçent Doktor Bilge, bu maddenin ileri derecede göz ve solunum sistemi üzerine yakıcı etkisi olması nedeniyle tıp öğrencilerinin doku ve organları yakından incelemekte zorluk çektiklerine değiniyor. Plastinasyon yöntemi sayesinde tıp öğrencileri organları eldiven ve benzeri bir materyal kullanmadan ellerine alarak yakından orijinal haliyle inceleme şansını yakalıyor.
Ve her şeyden önemlisi dokunabilirsiniz. Hani kadavradan farkı o. Kadavraya öğrenci dokunmakta e, tereddüt eder veya işte bir eldiven takmak zorunda olur. Bunda ne eldiven ne maske, hiçbir şey takmanıza gerek yok. Çünkü hiçbir şekilde kimyasal bir zarar içermiyor. E, bu yönden de öğrencilerin e, kullanımına çok daha uygun.
Öğrencilerin eğitiminde kullanılan maketlerin tek tip bir kalıptan çıkma olduğuna ama gerçekte hiçbir organın bir diğerine tıpatıp benzemediğine dikkat çeken Doçent Doktor Bilge, plastine edilmiş organların eğitimde kullanılmasının bu açıdan da büyük bir işleve sahip olduğunu belirtiyor.
Bunun hiçbir şekilde eşdeğeri olmayan bir maket aracılığıyla işte iç yapısını görmeye çalışıyorlardı, eğitmeye çalışıyorlardı. Şimdi maket ile gerçeğinin benzerlikleri görüyorsunuz. Evet, benzerlikler var ama bu gerçek bir kalbin iç yüzü, bu maketin iç yüzü. Bu maket bir replikasyon. Bundan binlercesi var. Aynı şekilde kalıba dökülüp üretiliyor çünkü. Ama bu kalp ile mesela bu da kalp, bu da kalp.
Bu da kalp. Üç tane kalp tutuyorum elimde ve üçü de birbirinden farklı özellikler, yani dış görünüm olarak farklı özellikler gösteriyor. İçine baktığımızda da farklı özellikler olacaktır ki bu zaten böyle olması gerekir. Hiçbir insanın yapısı makro olarak birbirine benzese de tam tıpatıp aynı değildir. Evet. Bu farkı öğrencilere ancak bu şekilde gösterebilirsiniz. Maketle gösteremezsiniz. İç yapı olarak da baktığımızda işte daha detayları buradaki plastik kapakçık gibi değil de asıl kapakçık şu şekildedir. Mesela bu detayı öğrencinin görmesi lazım. Bu yapıyı, işte bu e, tendonları görmesi lazım.
Ya da mesela, mesela şuradaki
Plastinasyon yönteminin tıp dışındaki diğer branşların eğitiminde de kullanılabileceğine vurgu yapan Profesör Doktor Lokman Öztürk, aynı zamanda bu yöntemle patolojide tümör ve benzeri yapıların kesitlerinin alınıp uzun süre saklanabileceğine ve gerektiğinde bunların deplastine edilerek hücresel düzeyde tekrar incelenebilecek duruma getirileceğine dikkat çekiyor. Kullanılmakta olan bu yöntemin maliyet açısından biraz pahalı olduğuna değinen Doçent Doktor Bilge, gerekli olan materyalleri yurt dışından satın almak yerine Türkiye'de hazırlatma durumunda maliyetin düştüğüne vurgu yapıyor.
E, maalesef sarf malzemeleri dışarıdan almak durumundayız ama biz laboratuvardaki bütün malzemeleri e, İzmir'de yaptırdık. Yani dışarıdan aldığımız bir ekipman söz konusu değil. Biz dışarıdaki ekipmanı e, burada yaptırdık. Dolayısıyla hem daha az maliyetli hem de e, servis imkanı e, bulabileceğimiz, çok daha kolay ulaşabileceğimiz bir laboratuvar elde etmiş olduk. Yani sonuçta bir yapılmış hazır malzeme var, onun satın alınması var. Bir de burada üretilmesi var. Bu her yerde olduğu gibi bu pazarlama e, şeyidir. Yani hazırını alırsanız daha çok para ödersiniz. Kendiniz üretirseniz ilk etapta maliyeti fazla gibi gözükse de bu daha sonra eğer sürekli üretmeye devam ederseniz çok daha ucuza mal ettiğinizi görürsünüz. Bu da öyle bir şey. Eğer bu projeyi düşünecek olursak bizim projemiz yetmiş beş bin liralık bir projeydi. E, ve bu en azından beş tane bütün bir insan bedeninin plastine edebilecek kadar da sarf malzeme içeriyordu sadece ekipman dışında. Ama işte Şifa Üniversitesi'nin aldığını biliyoruz. Sadece iki, yani bir kadavra plastinatı için yüz elli bin lira gibi bir rakam ödendi.